Hadi.
Dojladık mı buraya, girmiyor muyuz?
Şu an çok uzak, çok kötü bir yere attı bizi. Gel. O stables'ı kullan gel.
Lan gene yağmur yağıyor. Sağımızda adam olabilir mi?
O anahtar burada soldaki ev bak. Sol köşedeki ev.
Yo, onu biliyorum da.
Ölme ha. Çok para ver olarak. Ölme lan Karabaş. Devam ediyor bize.
Ratırtmış ya. 70 tek de bir ton da yer kaplıyor anasını satayım.
Kârdan çok zarar.
Bastık mı otele?
Basacağız. Hazırsan basalım.
Ben duvar dibindeyim.
Ben doğuştan hazırım demeni bekliyordum ama.
Sniper'ı indirdim. Sniper'ı indirmemişler ya. Boş olma ihtimali yüksek herhalde.
Direkt eve muğlayalım. Yer vardı ya.
Lan o ne?
Boss varsa dikkat et. Ama fight atma.
Adamlar var burada. Adamlar var burada. 3 kişi.
Ama fight atma bak ben. Ama ben içerideyim, fight atma.
Kanka adamlar gördü. Nak bir.
Bak uzaktayım. Tek başına fight diyorsun şu an. Hadi lan yaparsın lan.
Öleceğim. Nakladım, direkt öldü zaten de yukarıdan bakabilir. Reload'dayım bir. 2 gördüm ama 3 de olabilir. Net değilim. Lan sarı mermi olacak burada var ya.
O zaman hiç buraya çıkma. Ben burayı açıyorum.
Tamam.
Gidiyoruz.
Dikkat et, üst kata falan çıktı bir ama. Ha. Tam senin şu an olduğun yerde olması lazım.
Tamam benim yanım. Adamlar benim evde mi?
Bir tane daha düştü. Ya bunlar bot olabilir mi? Yanım geldi.
Bak bilmiyorum ki.
Abi çok ses var ya. Kafa gitti iyice.
Dışarıdaki free case'i sen açarsın. Sanırım botlar boss bende ha.
Bir şey diyeyim mi? Benim vurduklarım da çok zor öldü. Boss olabilir bunlar.
Amına koyayım, adam bana vuruyor. Adam benim açtığım odada.
Oha, kaç kişi var abi burada? Bu oyuna ne olmuş? Zor mod mu girdik? Ne yaptık amına koyayım?
Adam bir dakika bir dakika. Bot değil, botu bırak. Adam üst katta benim olduğum odada. Kilitli oda var ya, kilitli oda yukarıda. Buradan
Kanka dur bir sakin. Panik ara.
geliyorum ben bir çay sol.
Ben geliyorum senin oraya. Öldü bu. Senin kapında loot yapıyordu, öldü. Kaç kişi var abi burada, ben onu anlamadım ya. Abi 90K ne ya?
O MCX benim silahım. Alırsan bana gelir bu arada.
Senin mi bu?
Evet.
Deagle var ya.
Deagle'ı al ya. Deagle 30K.
Sen öldün mü?
Öldüm ya.
Ciddi olamazsın ya.
Bir şey yok ya, seni izliyorum. Benim bir tek silahım pahalıydı ya. Başka bir şey değil.
Tam da var ya. Şeyde bu ne abi?
Sonra beni vuran lavuğu vurdun mu?
Vurdum vurdum, seni lootluyordu zaten. Headshot attım. Çok zor öldü ama. Kaskına baksana. Bu kaskı tamir etsek adam olur mu ya? Kırılmış komple.
Slow. İki kask da aynı sayılır. Bunları satamazsın. Bunları tamir edip kullanırsın sadece bir maç.
MCX aldım, gelir o sana. Başka nesi var? Boş.
Bak o G3 de iyi ha.
Ya G3'ü bir sevemedim ya. Burada bir şey diyeyim mi? Bu arası burada ciddi bosslar vardı ya. Full boss fight döndü bence. Ben 3-4 kişi vurdum ve hepsi ölmüyordu yani.
Burayı ben açtım. Burayı ben açtım. İçeri giremedim.
Ya, hiçbir şey yok.
Strange'i al bas. Strange'i al bas.
Burada altta şey var bu arada. Retry var. Oradan şeyi gönderebilirsin.
Neymiş? Bu kadar adam vurduk. Hepsi bot mu bunların? 20K. Boss fight ya bunların hepsi. Bu kadar boss nasıl oluyor anlamadım.
Boss'un elemanları.
Oo, kırmızı bıçak çıktı. Ne kullanıyorsun lan mermi? Oy, sarı mermi çıktı. Ne diyorsun sen ya?
Anladık, canın yanıyor ama.
Abla dur, sakin ol abla.
Bu arada o chest rig var ya.
Hangisi?
Hem zırh hem chest rig var diye adamın üstündeki.
Hı hı.
Onu envantere koyarsan onun içine ekstradan daha fazla loot alabilirsin bu arada.
Biliyorum biliyorum.
Hem bir tane de dörtlü şey açacak sana. Kare açacak.
Abla iyileşsin de be. Bir şey diyeyim mi? Bu bosslar etkinlik falan mı vardı da geldi yoksa? Bu kadar boss gelmiyordu yani.
Yo yo, hep var. Hep var, hep var.
Şu kaskı atıyorum ya.
Ama o sarı mermileri case'e koy çünkü onlar pahalı.
Koyacağım.
5.45 39 en azından 180K falan o.
Diğerlerine de bakacağım. 6-7 tane vurdum bundan ya.
Ölme de.
Lan açsana oğlum. Şu kaskı atacağım galiba ya. Dökeceğim hepsini. Bu da boş gibi. Bunu da şey yapacağım zaten.
Ama silahına ne kullanacaksın? O kullanılıyor mu onda?
Halledeceğim ya.
Yine bitirmişsin ya.
Ya bu herifler nasıl bu kadar sarı mermi aldı? Çünkü herifleri ben sıktım, tepki vermediler ha hiç. Sıktım evet ama adamlar bana sıkmadı. Öyle bir... Burada puştum, biri campliyor sanki ama. Dayı sende ne var?
Burada sol altta retrieval var ya. Retrieval.
Hı-hı.
Ona koy o sarı aloyu.
Bunu niye çıkartmıyor ya?
Sen ileriden sol yap. Ha, bunu da lootla da.
10K az değil.
Hı.
Bir tanesinde bir tek sarı çıktı. O bayağı zor ölmüştü çünkü. Dışarıda da bir ses var ama hadi hayırlısı.
Bak Bot değil galiba ya. Lan bu nasıl scope amına koyayım?
Çok iyi ya bu. İnanılmaz kullanışlı. Çıkışı bir şey yok ha. O kadar loot yap sanırım. Abi çıkışa da var ya.
2x mi 3x mi?
Ama 3x olması lazım. 3x aynı. Ya. Valley miydi?
Var ya.
Orada güzel gidiyordu.
Sağında. Bot değil. Bot bot. Bot bot.
Bot da arkasında gerçek de var. Bir ses geldi arkadan. Bir sıktı bir şeyler.
Full artı full çakalı. Ama para etmiyor.
Vallahi etmiyor. Baksana. 600k. Yok mu hızlandıracak bir şey bizi ya?
Burada case var. Burayı biliyorsun.
Ki var da benim işime yaramaz. Bot diyor ya. Normal kilim yok benim galiba. Benim nesi 1 diyor.
201'in yok.
Ha şey mi diyorsun?
Ne?
Ha, odayı mı diyorsun?
Kasa var ya. Evet evet.
Neredeydi tam?
Burada sağındaki binanın içinde. Ha burada.
Deneyelim mi diyorsun?
Sen biliyorsun. DPI'nin kaç senin? Oyun hassasiyetin?
Oyun hassasiyeti düşüktü ama normalde mouse'unki 1000 değil 1400 falan.
Oyundaki kaç?
Oyundakini bilmiyorum ya, ortalarda. Standarttan biraz aşağı fazlası vardır ya.
0.50 var mı? Benim DPI'm 800. Oyundaki DPI'm 17. 0.17.
Ya DPI herkes düşük oynuyor. Bana diyorlar nasıl 1400'de oynuyorsun da öyle alışmışım ben de ya.
Yani sen şu an o scope'u kaydırıyorsun ya. Tabii.
Niye yemiyorsun lan? Heh. Yemek yemeyi unuttum anasını satayım şu oyun yüzünden ya. Gel abi sen de.
7K yaramaz. Ve sona saklayalım, sürpriz olsun. Hadi lan ver bir şey artık. Senin ben.
Ver bakayım. Ver bakayım Abdu.
Çok verdi. Uy, gaz maskesini takarsak maske mi gidiyor? 25K bir şey değilmiş gerçi ya. Evet, dışarıdaki ayak sesini duydum ben de de.
Dikkatli ol. Adam ekstra da gidiyor olabilir ha. Şu an o adam da seni duymuştur adamsa eğer.
Hı hı.
Bu şeyin iyidir bu arada. Liquid Painkiller Energy Drink'i kullan.
Bunu
Onu al. En üsttekini.
tamam.
Sağına dikkat et. Lavuk var ya kesin ekstra gidecek ha.
Çıkmamı bekliyor, campliyor da olabilir ya.
Yani evet. Solunda kasa var. Eğer bakmak denemek istersen.
Şurada mı?
Orada evet.
Yok ya hiç. Neredesin lan? Abi bu botlar bile görünmüyor ya, kafayı yersin ya.
Amına koyayım şey gibi tarıyor ya.
Shroud musun amına koyayım, o nasıl bir eğim ya. Bir de sağımda var bir tane. Allah'ın salağı seni ya.
Dikkatli ol ha.
Vallahi artık kader ya bundan sonrası. Kaç dakika var? 15 dakika var daha ya. <clears throat>
Ama kaç para bilmiyorum ama onunla oynayana kadar 4x kullansan daha iyi ya.
90K bu.
Ama bir de ona 90K para mı veriyorsun?
Hmm.
Yemin ediyorum 90K'ya ben scope almam bu arada bu oyunda.
<laughs>
Vallahi bak. Hiçbir şekilde.
Bana bir hoş geliyor ya. İstediğim iki şekilde de kullanabiliyorum ya.
Ya sen 3 maçta bundan kaybetsen 300K havadan.
Tabii sadece scope'ta bile. Nereden sıktın oğlum?
Yani
İt herif. Gel.
sen bunun yerine 4x al, 4x alış bence.
Bakarız ya.
Tam şekil olarak şekil şukul güzel ama.
Oh. Pratikte. İlk başta şeklini beğendim. Sonra baktım pratikte.